Yemek şablonumdan herkese yeniden merhabalar güzel dostlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle salamura siyah zeytin nasıl yapılır, ne kadar zamanda olgunlaşır, acısı nasıl çıkartılır ve tatlandırılır, saklama koşulları nelerdir, şişede olgunlaşma süresi bittikten sonra sofraya nasıl soslanıp getirilir, bütün püf noktalarını sizlerle paylaşacağım. İzleyen herkese iyi seyirler. Gerekli malzemeler: üç kilo gemlik siyah zeytin, bir su bardağı iri kaya tuzu veya salamura tuzu, bardak ölçüm iki yüz miligram, bir çay kaşığı limon tuzu, bir yemek kaşığı şeker, bir çeyrek çay bardağı üzüm sirkesi. Ben üç kilo gemlik zeytini aldım. Öncelikle içinde çürüğü ve çöplerini iyice ayıklıyorum. Eğer içinde bir tane çürük olsa bile diğerlerine de çürüteceği için dikkatli bir şekilde seçmemiz gerekiyor. İçinde alacalı yeşil olmamasına özen gösterin. Hepsi tamamen siyah olsun. Zeytinin üzerinde envai çeşit zararlı şeyler vardır. Çiftçi sezon boyunca en az dört beş defa zararlı şeylerden koruyup daha iyi verim alabilmek için tarım ilacı atar. Bu ilaç kalıntıları illaki olur. Bu ilaç kalıntılarını temizlemek için bol su ile üç dört kat güzelce yıkamamız gerekiyor. En son doldurduğum suyu dökmüyorum. Şöyle bir fincan dolusu üzüm sirkesi katıp karıştırdım. Sirke kalıntı ilaç varsa daha iyi temizleyecektir. Böyle on beş dakika beklettim. Gördüğünüz gibi suyunu iyice süzdürdüm. Güneşe serip kurutacağım şimdi.
Altına bir sofra bezi sererseniz suyunu daha iyi çekip kuruyacaktır. İki gün böyle kuruduğundan tamamen emin oluncaya kadar arada bir karıştırarak kuruttum. Eğer tam kurutmadan kurarsak çöpünü kopardığımız yerde su kalıntıları kalırsa zamanla borlanma olur. Beyaz beyaz küfler oluşmaya başlar. Onun için kuruduğundan emin olmamız gerekiyor. Her ne çeşit zeytin alırsanız alın, salamura için aldığınız zeytinler böyle biraz iri ve etli olsun. Eğer küçük, buruşuk ve zayıf olursa tuzuyla beraber olgunlaşma süresince zaten suyunu verip biraz daha buruşup küçülecektir. Onun için iri ve dolgun etli olanı tercih edin. Herkesin zeytin yapma şekli farklı olabilir. Bazısı kekire yani biraz acımsı sever. Onun için tuzunu az atar. Bazısı geç tatlansın, iyice oluşsun diye tuzunu az atar. Kimisi de tuzunu yarım bardak fazla atar, daha tatlı olsun ve kısa bir sürede oluşsun diye. Tabii ki birbirimizi eleştirelim, yorum yapalım fakat herkesin damak tadı aynı değildir. Bunu da düşünerek seninki kötü oldu, böyle olmaz, bu yanlış, benimki doğru gibi incitici sözlerden kaçınalım derim. Arada bir şöyle sallayalım ki iyice yerleşsin. Ben üç kilo zeytin için bir su bardağı salamura tuzu kullandım. Bakın şöyle yakından göstereyim. Kesinlikle kalın kaya tuzu veya salamura tuzu olmalı. İnce sofra tuzu olmayacak. Bir aparat yardımıyla yarısını döktüm. Diğer yarısını en üste dökeceğim. Tuz her yerini görsün, karışsın diye. Tuzun her yere temas etmesi gerekiyor. Tuz zaman içerisinde zeytinin acı suyunu bırakmasını sağlar. Eğer tuz zeytine temas etmezse acı suyunu bırakamaz ve tatlanamaz. Arada tuz temas etmeyen zeytin kalırsa bozulur ve diğerlerinin de bozulmasına sebep olur. Ortalama iki hafta sonra acı suyu çıkmaya başlar zaten. Kesinlikle bu acı suyunu dökmeyin. Döktüğünüz takdirde zeytinin zaman içinde bozulduğunu görürsünüz. Sakın ola dökmeyin, emeklerinize yazık olur. Peki acı suyunu ne zaman dökeriz? Ortalama iki iki buçuk ay sonra oluşur, yani tatlanır. Yiyeceğiniz kadar bir kaba boşaltın. Mesela bidonun üçte biri kadar diyelim.
Bunu bol su ile, gerekirse biraz ılık su ile yıkayın. Hatta tuzlu geldiyse akşamdan çıkarıp sabaha kadar ılık suda bekletin. Tuzundan biraz arınır. Suyunu iyice süzüp kurutun. Sonra bir çay bardağı kadar zeytinyağı, isteğe göre bir iki yemek kaşığı elma veya üzüm sirkesi, çeyrek ya da yarım çay bardağı kadar limon suyu karıştırıp kavanoza katıp dolaba koyun. Zaten on on beş günde biter. Yine aynı acı suyu zeytin bidonun içine geri katacağız. Eğer acı suyun içinde kalmazsa zamanla beyaz beyaz küflendiğini görürsünüz. Oluşma süresinde rengi biraz değişir. Acaba zeytin bozuluyor mu diye düşünmeyin. Bu gayet normal. Rengi biraz değişebilir fakat tadı istediğimiz gibi olacaktır. İlk haftalar epeyce içinde gaza oluşacaktır. üç gün arayla çok yavaş bir şekilde kapağını açıp havasını alın. Bu işlem oluşmasını engellemez. Ben hep alıyorum havasını. Dikkatli açın ki yüzünüze kapak fırlayabilir. Bu ölçü için eğer siz zeytinin biraz daha erken oluşmasını istiyorsanız dediğim gibi yarım su bardağı daha fazla tuz atabilirsiniz. Fazla tuz daha erken oluşmasını sağlar. Doldurma işlemim bitti. Kalan tuzu da döküyorum. Çok değil, şöyle bir yemek kaşığı şeker katacağım. Bu tadının daha lezzetli olmasını sağlıyor. Böyle yaparsanız bana hak vereceksiniz. Şöyle azıcık da koruması ve tat vermesi için dört beş tane de limon tuzu koyacağım. Fazla koymayın. Bu sefer faydası değil zararı olur. En son olarak da erken oluşması ve tat vermesi için çeyrek çay bardağı üzüm sirkesi koydum. Şeker ve sirke koymasanız da oluşur zeytin. Olmaz diye bir şey yok. Siz bir sefer böyle bir deneyin, sonra zaten hep böyle yapmak isteyeceksiniz. En son ağzını sıkıca kapatıyorum. İyice çalkalayıp tuzunu yedirelim. Her gün yön değiştirerek gelip gidip böyle yuvarlayalım. Bu işlem yapılmadığı takdirde tuz bazı yerlerini görür, bazısını görmez. Her gün görüp sallayacağınız bir yerde olsun ki unutmayın. Bakın bu benim geçen sene yaptığım salamura zeytinim. Hala mis gibi. Zeytin zaten durdukça tadı yerine gelir. iki değil üç yılda kalsa hiçbir şey olmaz. İsteğe göre üzerine biraz da pul biberi ve kekik de döküp afiyetle yiyebilirsiniz.
İnşallah istediğiniz gibi bir video olmuştur. Sorularınıza cevap verebilmişimdir. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip sosyal medyada paylaşarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.